Hadi çak.
Evet. Bugünkü evimizde kim var bakalım? RÜZGAR ve Beren.
Aa ben var.
Burada mı oynuyorsunuz?
Evet.
Aferin size.
Bak şimdi baba ne yapacak?
Aa.
Baba bak ne yapacak?
Beren düşüyor.
Aa, Rüzgar nereden çıkıyor? Beren sen de oradan çıkar mısın?
Ama şaka mı?
Çıkamaz mısın?
<laughs> Ama abiş var.
Hadi sen de geç oradan bakalım. Hadi.
Ben nasıl giyeceğim?
Kafama vurdum.
Hadi gir. Gir bekliyorum. Hadi gir.
Giymeyeceğim.
Gir hadi bekliyorum bak.
Giymeyeceğim ama.
Buradan buradan geç. Bak buradan hop.
Bak Beren buradan geçerse çok güzel olur.
Hadi gel Beren.
Bak çok eğlenceli.
Hadi in bakalım oradan.
Ha, aa.
Aferin Beren.
Allah. Oh, oh.
Ay.
Burada boşluk var. Hata.
Çak. Çak çak çak.
Çekmeyeceğim.
Çakma tamam. Ay çakmaya karar verdi. Ay.
Tamam sen de gel.
Sen önce sen değil.
Önce ben evet. Of ya.